Şu an yayında olmamız gerekiyor sanırım.
Tenin sinmiş yastığıma. Dün gece terk etmeden önce içimde bıraktığın acıyla, kokunla uyudum bu gece.
Etmeden önce. Shadow aleykümselam hoş geldin. Pembe bir mezarlık oldum rüyamda. Hoş geldiniz beyler aleykümselam.
Cesetler şekerden tabutta, gezinirken
Piper'cık aleykümselam hoş geldiniz.
çürük çilek kokusu.
Buyda. Ezan okunuyor, şunu kapatalım. Geri açarız. Brawl Stars adam aleykümselam hoş geldin. Ne zaman çekiliş 200 kişiye ulaştığım zaman yayına yeni gelenler like atabilir mi? <laughs> Oh my god abi sen yayını açar mıydın? Açıyoruz oğlum, niye açmayalım? Zeycan aleykümselam hoş geldin. Klaysa baskın yaptım mı hatırladım. Aynen Klaysa baskın atmıştık. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Yayına like atabilir misiniz? Hemen şu şeyimizi atalım. Ömer yöneldi çakalım. Okey çok güzel. Abi sesini aç çıkıyor. Ne? Az mı çıkıyor sesim? Bir dakika. Sesim az çıkıyorsa düzelteyim onu. Şunu bir niye olmuyor? Şu an sesim nasıl geliyor? Fazla geliyorsa söyleyin kapatayım. Emir abi dün canlı 200 abone kastı. Ne kadar güzel. Abi Afganistan savaşının 50.yim. Çok iyi. Az abi mi? Hala mı az? Az abi mi? Hala mı az? Oğlum iyi. Sizin kısıktır lan. O kadar az değil bakıyorum da. Lan o kadar az değil bakıyorum da. Lan. Abi Emir Keskin mi Alex mi? Emir Keskin. Ya bak iyi beyler sizinki kısıktır. Çok iyi abicim. Sesi iyi, aynen sesi iyi diyorlar. Vodafone hoş geldin aleykümselam. Dur ben yavaştan bu oyunu açayım bu arada. Bayağıdır görev yapmıyorum. Çok boşladım biliyorum farkındayım. Düzelteceğiz. Toprak aleykümselam hoş geldin. Meriç hoş geldin. Merhaba abicim. Efsane adam aleykümselam hoş geldin. Abi benim bir tane ark gelebilir mi? İstediğin herkes çağırabilirsin yayına. İstediğin herkes çağır. Abi beni tanıdım. Meriç'im tanıdım. Özledim abi seni. Ben de vallahi sizi oynuyorum. Kaç gündür bir canlı yayın açıyorsun? Ya Bir adli işlerim vardı. Hastane işlerim vardı. İşe gitmek zorunda kaldım be. Ondan dolayı açamadım beyler. Kusura bakmayın. Ya boşluğum yoktu yani o yüzden. Gece açacaktım. Gece de hani dedim dinleneyim. Yarın sabah açayım. Abi Brawl Stars'ta konumu değiştiriyorsun. Sıralama günü. Abi pass plus mı vereceksin? Evet. Yayın 200 kişi olursa pass plus vereceğim. Babaannem rahatsızdı, onun yanında ziyarete gittim. Abi 5'ten sonra geleceğim, haberin olsun. Bugün baskın yok. Zaten bugün baskın atmayacağım, hayır. Nova Aleykümselam, hoş geldin. Sağ ol abicim. Hadi oyun açılsın bir yandan. Sağ ol abicim, teşekkür ederim. Ezan da bitince müziğimizi açarız. DP katleci gayet güzel, alalım. Aynen, çekilişimiz var. Bir de 15 altınımız var, çok iyi. İki tane alabiliyoruz. Kostümler falan fistan. Bu neymiş lan? Barley mi? Şeye benzetmemişler mi? Beryl'a. Zaten aynısı. Bir dakika ben bir de dondurma falan atıyorsa var ya, dur. Abi sen hasta mı oldun? Valla ben de biraz hasta gibiyim ya. Dur bakayım, bir de erimiş dondurma atıyorsa var ya. Oğlum bir şey değil mi? <laughs> Beril olarak al kullan abi bunu ya. <laughs> Çok iyi olmuş. Harbi çok iyi olmuş bu arada. Emir Keskin aleykümselam, hoş geldin agam. Hop şunu bir daha tak. Oğlum çok iyi olmuş lan bu skin. Allah çarpsın bak, Beryl'e o kadar benzetmişler ki. Emir ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Bu Beryl sende var mı? Çok iyiymiş oğlum bu Beryl. Bildim şeyin aynısını yapmışlar. Hoş bulduk dediğim gibi açsan yayın hayvan. Bulamadım ki, sen de uyanık değilsindir diye aramadım. Şu an düzeltebiliyorsam düzeltelim kanki. Düzeltebiliyoruz mu Emir? Kupa kasmayacağım. Şu görevleri yapacağım oğlum. Kaç gündür oyuna girmem. Bir sürü görevim var. Edgar'ı 26 yaparım. Valla hiç kupa kasası bir şeyinde değilim agam. Ama meta videosu gelecek mi, popcorn falan? Ayberk'cim bugün popcorn videosu geliyor abicim.
Emir nerede bu Emir? Nereye gitti Emir? Bu arada 16 kişi olduk. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Yayına like atarsanız mutlu olurum. Aa Efe bildim beni almış adam. <laughs> Bu Discord profilini de almış. Adam ya. <laughs> Efe Şahin fan 4'e çıkmışız bu arada. Ali'cim aleykümselam hoş geldin. Lan chatte Efe Şahin var yayındaki. <laughs> Hangisi gerçek? Tabii ki de ben gerçeğim oğlum. Bak gerçek olanlar zaten sarılı. Hatırladın mı abi beni? Abim Aybar seni hiç hatırlayamadım. Yalan yok abi. Kime kime pass plus veriyorsun? Valla yayın 200 kişi olduğunda hepinizden şey isteyeceğim. Supercell ID'lerinizi isteyeceğim. Çark çevireceğiz. Çıkana. 10 numara Efe Şahin. Yok sen gerçek değilsin abi. Fake anlamına geliyor. Değil mi? <laughs> Sarı fake. Dur ezanımız bitti. Şunu açabiliriz. Senin başında ölüm benim. Gel arıyorum. Gel ara.
Soluk birer pembe gül
Kokluyorlar.
Alo.
Alo.
Selam.
Defne. Aleykümselam. Bir dakika reisim.
Keşke daha fazla izlenme getiriyor.
Tamam fark ettim onu. Denmiştin zaten konuşmuştuk.
Ama şeyi nasıl yapacaksın? Sen kamera açmıyorsun ya, ne koyacaksın?
Dikey yaparız direkt.
Direkt dikey.
Ha.
Sen biliyorsun.
Ha, yapılır nasıl?
Yapılır o da. Bak mesela en son ben dün arkadaşlarla yayın açtım.
Aha.
Birçoğu vardı zaten. Onlar da gördü abi. 3K izlenme gelmiş bana oradan.
Şu an yayındayken düzeltebiliyor muyum onu?
Ya yayını aç kapa yapmamız lazım bu.
Ha. Beyler o zaman biz aç kapı yapalım mı be?
Zaten arkadaşlar 2-3 dakikamızı almıyor biliyorsunuz. Sadece çıkış boyutunu değiştirip geliyor Efe.
Tamam beyler bir yayın aç kapat yap geliyorum. Hadi beklemede kalın.